Baba Torik.
White Hart Lane'de çıkışta olan Tottenham ligin dibinden kurtulmaya çabalayan Reading'le karşı karşıya gelecek. Yeni yılın ilk karşılaşmalarından bir tanesi bir Ocak iki bin on üç saat on yedide Türkiye saatiyle başlayacak karşılaşma. Tottenham dördüncü sıraya yükseldi. otuz altı puanda. Bir maçı eksik olan bir üstündeki Chelsea ile puan farkı iki. Reading ise on dokuzuncu sırada on üç puanla yükseldi. E, sonuncu sıradaki Queen's Park Rangers'dan e, üç puan öne e, fırlamış oldu. Önündeki takımlarda da dört beş puan farkları var. Dolayısıyla Reading için e, biraz tünelin ucunda bir ışık görmek mümkün. Tottenham bu hafta e, Sunderland deplasmanında iki bir kazandı. Zor ama çok önemli bir galibiyet aldı. Son dört maçta üç galibiyet, bir beraberlikle gidiyor. E, bu sezon e, Reading'de oynanan ilk karşılaşmada da Tottenham üç birlik galibiyetle ayrılmıştı maçtan. Reading ise kendi sahasında West Ham United'la oynadı. Maçı bir sıfır kazanmayı bildi. Son üç maçta sadece bir gol yedi. Şimdiye kadar hep Reading maçlarında ortak söylediğimiz şey üst olur, çok gol olur e, gibiydi. Çok da gollü maçlar izlettiler bize bu sezon. Özellikle Arsenal'la oynadıkları e, iki maçta toplam on dokuz gol izledik mesela. E, Manchester United'la üç gol atan takımlardan bir tanesi, üç gol atıp yenilen takımlardan bir tanesi. dört üç bitti o karşılaşmada da. Fakat son haftalarda Reading e, defansif anlamda daha dikkatli. Ama bu e, tabii e, ileride de e, ona e, oranla daha az bulunmasını gerektiriyor. Daha az golü e, düşünüp daha çok gol yememeyi düşünüyorlar. E, dolayısıyla son üç maçta bir gol attılar ve bir gol yediler. E, kısır maçlara e, sahne oluyor Reading maçları. E, Manchester City, Swansea ve West Ham maçlarında sadece bir gol yediler. Onu da hemen söyleyelim. O gol de doksan artı üçte geldi. Manchester City deplasmanındaydı. E, dolayısıyla Reading e, artık biraz daha çetin ceviz olmaya başladı. Tottenham için bu maçın en zor tarafı beşinci sarı kartı gören Gareth Bale'in bu karşılaşmada forma giyemeyecek olması. Dempsey ve sol bek Ekotto da yetişemedi. Bu karşılaşmada da yeni yılın ilk maçında da oynayamayacaklar. Scott Parker birkaç maç yedekten giriyor. Yine bu maçta da yedek girmesi beklenebilir. Reading'de de iyileşen Morrison yine yedek olması bekleniyor. Howard Webb'in yöneteceği karşılaşma Tottenham'ı tabii daha ağır basıyor ama daha sürpriz bir şekilde üst beklenirken bu maç alt bitebilir. Dolayısıyla bir veya alt oynamanızı öneririm.